Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl bedava kıyafet alınır ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bir arkadaşımız sormuş ki demiş ki sen bu kanatlı mı? Bu kanatlı mı? Demiş, kanıtlı. Şimdi onu göstereceğim. Bu arada tek göstereceğim bu değil. Arkadaşlar, Roblox'un nasıl Türkçe'ye çevirdiğimi, bir de nasıl event alacağını, bedava kıyafet gibi bir şey arkadaşlar. Hemen başlayalım. Buradan gömleğe tıklıyoruz. Gömlekten diğer videomda gösterdiğim gibi ücretsize tıklıyoruz. Üste çıkalım. Şunu alalım. Şunu. Get diyelim. Şöyle tıklayalım. Satın alma tamamlandı dedi. Şimdi şurada edit avatar yazacak. Çıktı. Tıklayalım. Arkadaşlar, bu arada bu videoya 10 like gelirse Clash Royale bir de kafa topu online videoları gelebilir. Gelecekti arkadaşlar. Almışız arkadaşlar. Hemen giyelim. Kanatlı mı kanatsız mı gösterelim. Gördüğünüz gibi kanatlı. Bunun olayı çok büyük değil. Ben eski ceketimi giyeyim. Benim bilgisayar yavaş çalışıyor biraz arkadaşlar. Yeniden giyelim. Şimdi arkadaşlar, Türkçe'ye çevirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar, sağ tık yapıyoruz. Burada Türkçe'ye çevir var. Ona tıklıyoruz ve bu kadar. Arkadaşlar, bunu yapınca oluyor. Ben bunu hep yapmıyorum. Benimki otomatikmen yapıyor. Şuradan orijinal göster yaparsam yeniden İngilizce oluyor arkadaşlar. Sırada eventimiz var. Arkadaşlar, bu eventler neredeyse 4-5 ay çıkmıyor. Çıkıyor da bazen çıkıyor 4-5 ayda. Benimki uzun sürdü. Şuraya tıklıyoruz. Şuradan arkadaşlar. Şurada event yazacak. Bende olaylar Türkçesi.
Şimdi aha geldi işte arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini nasıl alacağınızı da göstereceğim. Bunlar hepsi kıyafet. Hepsini ben aldım. Arkadaşlar bakın hepsini aldıktan sonra 15 Ağustos'ta size bunu verecek. Ama hepsini yapmanız gerek arkadaşlar. Yapamadıysanız veremez. Vermez. Event'in son günü de 15 Ağustos arkadaşlar. Şimdi bu eventleri nasıl alacağız? Hemen geri çıkıyoruz. Geriye çıktık. Buradan şöyle çıksın bir. Arkadaşlar buradan oyunlara tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle açılsın bir. Dur. İnternetim yavaş biraz arkadaşlar. Videoda donuyor. Açıldı. Böyle yana tıklayalım. Şöyle yeniden tıklayalım. Yeniden. Daha gelmedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şu kırmızı yerde event yazıyor. Arkadaşlar bu oyuna giriyorsunuz. Size bir şey gösteriyor. Ona OK diyorsunuz. İçinden görevleri yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu görevleri bilmiyorsanız videolar izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben birkaç yabancıdan izledim. Hepsini aldım. 15 Ağustos'u bekliyorum. Neredeyse 14 gün kaldı arkadaşlar. Yani bunu 1,5 günde yaptım. Öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bak burada da başka bir oyun var. Bunlar bazıları robot falan veriyor. Gösterdiğim gibi az önce. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.